Herkese merhaba. Bu videoda Sözel Mantık Soru Bankası'nı kısaca tanıyalım. Kitap yüz yirmi sekiz sayfadan ve toplam beş yüz sorudan oluşmakta. Sorular D G S, ales ve K P S S'de çıkan sözel mantık soruları esas alınarak oluşturuldu. Kitapta gördüğünüz kolay veya zor diye nitelendireceğiniz her sorunun ÖSYM'de muhakkak bir karşılığı var. Ayrıca her sorunun video çözümü bulunmaktadır. Bu çözümleri izleyebilmek için testlerde bulunan kare kodu okutmanız gerekmektedir. Tabi bunun için telefonunuza bir kare kod uygulayıcısı indirmeniz yeterli olacaktır. Örnek verecek olursak şu kare kodu okuttuğumuz zaman B seçeneği Günseli dördüncü katta muayene olmuştur. İkinci olasılıkta Günseli'yi görüyoruz. Demek ki kesin yanlış diyemeyiz. C seçeneği Didem Hakan'ın muayene olduğu polikliniğin bir alt katında muayene olmuştur. E şimdi Didem burada. Hakan'ın bir alt katında mı? Hayır. Hatta bir üst katında. E peki birinci olasılık için tutmadı.
Gördüğünüz üzere her sorunun detaylı çözümü var. Tabi bu videolarda soruları çözerken sadece tabloyu yapmakla kalmadım. Ayrıca her sorunun her seçeneğini değerlendirdim. Evet, kitapla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de kitapla ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın.